Rüyada kanarya görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kanarya görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kanarya görmek. Kanaryanın öttüğünü duymak, iyi haberler alacağınızın haberidir. Kafeste kanarya görmek, aile içinde tartışmalara işaret eder. Rüyada kafesteki kanaryayı serbest bırakmak, kötü huylarınızı terk etmeniz gerektiğine yorumlanır. Kanaryanın öttüğünü duymak, iyi haberler alacağınızın haberidir. Kafeste. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.